Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine bir çakma oyununa karşınızdayım. Ve bunda admin panel kullanmadan muhteşem bir base yaptım ya. O kadar iyi bir base yani. Bu ne lan? Lakar kerkar kombinasyon. Aha bu bize olur. İyidir. Yani şöyle şurada bir tane uçan alı vardı. Bunu almak istedim. Çok güzel gözüküyor. Ama böyle görüntüsü çok kötü bakın. Yani dolandırıcılık gibi bir şey. Oha bu ne? Heh, şey. Ne geldi? Belga belga geldi. Oy, adam Rainbow Base yaptı. Ama bunlar genelde admin panel kullanarak böyle bütün base'ini eventli falan şey yapıyor. Neydi onun ismi? Strawberry Elephant, Meow falan yapıyor. Ama biz kendi emeğimizle yapıyoruz. Bir de şurada yönetici komutları ücretsiz falan diyor. Şurada bir tane admin panel var. Yani bu HD admin panel, bu admin panel. <laughs> Öyle gibi bir şey. Bu da Semi'de olan panel. Semi'de hepsi vardır herhalde zaten. D bizde bizim şu Strawberry Elephant takılı kaldı. Ben oyundan çık gir yapacağım. Şöyle oyunumuzun adı Steal a Brainrot Mega yazabilirsiniz. Wa wa wa. Lan yanlışlıkla public server girdim. Bir de bunu en eski, yani gerçek Steal a Brainrot'ta balık tutma zamanlarından çok daha eski. Nasıl diyeyim? Trala Tralala'nın çok meşhur, çok güçlü olduğu zamanlardan kalma bir hesabımız var. Evet, şu an onu oynuyoruz. Hadi gir. Hayır giriyordu tam oyundan çıktım. Çok sinir bozucu bir şey ya.
Bu arada Steal Brainrot'ta hiçbir şeyim neredeyse kalmadı. Her şeyimi çaldılar. Maalesef. Yani şöyle oldu. Önce bu oyuna bütün Robux'umu yatırdım. Harcadım. Video çekecektim çünkü. Bu oyunun da en iyisi herhalde admin panel kullanmadan benim. Yani Türkiye'de mi yoksa oha, base'imiz açılmış, hemen kapatalım. Kapat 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 kapat. Aa, bu ne? Spam et falan diyor. Okey. Aa, biz şeyin orada doğduk. Aa, yönetici paneli kullanalım mı? Ne? Böyle bir şey var mı oyunda? Ama hileli petler alamayız. Sen niye oldun lan? Aa, Telemorte. Lan vurma. Bizim Strawberry Elephant mı geliyor? Baksanıza. 1, 2, kaç tane Strawberry Elephant'ımız var? 3, 4 olması gerekiyor ama o diğer serverda falan kaldı herhalde. Çalma çalma çalma. Bu arada buradan Robux'a da Strawberry Elephant alabiliyorsunuz. Ben anlamadım. Robux aldığım zaman da almadığım zaman da aynısını söylüyor. La Casa Bo aldım. 1x 1x 1x. Aa, şunun indeksini çok arıyordum. Kaptan mobilimiz var mı bizim? Kapitano bu ne? Bunu ilk defa görüyorum. Oy, Los Primos alınır mı? Yok ya, Los Primos almıyorum. Bir de size şey yapacağım. Pet vereceğim. Ketçuran Monster'ı, Ketipat Kepat. Bir de tabii ki Los Combinaciones çok tatlı olduğu için. Baksanıza şu Liril Larila, Bonekan Bulubu Tung Tung Sahur. Sonra şey Tralala Tralala.
İşte çok tatlı. Ama Strawberry Elephant verir miyim? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Oo. Los Tralaleritos dicen tralala geldi. Aslında buradan 125 Robux'a admin panel alabilir. Şey neydi onun ismi? Admin panel demişim. Secret Lucky Block. Ama mağazada her şey ücretsiz. Gelin bir tane açalım o zaman. İçimizde kalmasın. Yani şu admin paneli de zaten mağazadan aldığıma göre o da ücretsiz tabii ki. Şöyle gelin bakalım. Paramız hayvani kasalı. İlerideki adamın birinde Strawberry Elephant var. Acil. Acil acil. Çok lazım. Bunu çalırsam size vereceğim. Çalırsam size vereceğim. Çalırsam size vereceğim. Çalırsam size vereceğim. Vallahi çalıyorum. Hadi. Hayır. Hayır. Yes. Yes, vurma işlemiyor. Vurmak işlemiyor. Hayır hayır hayır. Hayır. Tekrar tekrar tekrar. Çalacağım çalacağım çalacağım. Lan sen ne yapıyorsun? Çık git. Strawberry Elephant. Hayır. Yapacak bir şey yok ya. Ama ortadan çok çok düşük ihtimalle Strawberry Elephant gelebiliyor. Yani genelde Secret ya da Brain Rot God verebiliyor oyun. Yani hiç OG gelmedi. Gel. Aa! Çık git lan. Çık git lan buradan. Çık git. Çık git buradan. Hayır. Medusa bastı. Medusa bastı. Hadi. Aldım. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ya benim hatam ya. Ama şimdi şey kullanırsam, admin panel kullanırsam şeyim bitecek. Lan sen ne yapıyorsun? Bunu da size hediye edecektim. Aldırtmıyorlar. Vermiyorum lan. Ya Strawberry Elephant gelmişti. Oha. Bu ne oğlum? Çakma oyunu olunca. Dur lan.
Oh, los crocodilitos. Çok tatlı. Buradan da Robux'a karşı mesela adamları trolleyebiliyorsun. Ben bu adamı çok fena trollerdim de. Nice. Burger and Fryro. Alırız. Alırız. Strawberry Elephant. Hayır, alamıyorum. Alamıyorum. Kedi pat satacağım. Kedi pat. Strawberry için kedi pat satıyorum. Umurumda değil. Çalsınlar ama ben bunu size vermek istiyorum. Hayır. Gitti lan, değil mi? Yetişemedim ya. Arkadaşlar, o zaman cebimden Robux çıkması lazım. Yapacak bir şey yok, buradan alacağız. Alıp geliyorum. Bir de Robux da almam lazım. Çünkü bakın üstte ne yazıyor? Mevcut bakiye 0. Lan sen ne yapıyorsun? Lan hayırdır? Neyse, çık git lan. Wow. Wow. Kedi pat satalım ya. O zaman alalım bence bir tane şey. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar, burada sizin alacağınız Strawberry Elephant. Ya da ben size altın vereyim. Altın, altın, altın. Evet, bir türlü karar <laughs> veremedik ama bakın şöyle, bu oyunda kimse de altın Strawberry Elephant var mıdır? Yoktur herhalde. Çünkü admin panel kullanmadan alamayız. Nükleer dinosauru ucuzlaşmış. Yani ucuz artık. Aga be nükleero. Şu yukarıdan çıkan şey Tortugini'ymiş. Sattık. Tamam, base'imizde iki tane yer var. Bir de ben size bunu göstermeyi unuttum. Şurada Dragon aldım. Bakın. Çok güzel duruyor çünkü dragonlar ve iki tane var. Base'imizde. Birinden La Casa bu çalacağım. Aa, bu bizden çevirmişti. Lan bana vurmaya geliyorum bir de. Var ya, öldürmek istiyorum şöyle. Bir de şöyle baconlar hani size boynunu eğerek böyle Medusa basmaya geliyor ya. İşte onlar daha gıcık. Mal mal hareketler. Bu arada Dragon Cannelloni geldi. Evet, zaten bunu görmeyen yoktur herhalde.
Bu arada çok iyi şeyler geliyor da. Bize iyi şeyler böyle strawberry elephant falan lazım. Pf, abarttık. Anne. O zaman biz uçan alıyla uçalım. Bunları strawberry çalacağım. Strawberry, strawberry. Oha, bak bak. Admin tarafından banlanan şey almış. O zaman sen oyunun en iyisi olamazsın da olamayacaksın. Los Primos alalım. Çok tatlılar çünkü. Seni öldürürüm. Ya bir de Medusa basmaya çalışıyor. Vallahi Allah'ım. Nedir bu mallıktır? Lan Kaptan Nabi. Ben bundan çalacağım aga. Çalıp geliyorum. Aa, aa, aa. Arkadaşlar çaldım ve oyundan çıktı. <laughs> Neyse, o zaman size bunu veriyorum. Bunu veriyorum. Bir de Strawberry Elephant veriyorum. Arkadaş eklerseniz beni. Arkadaş ekleyecek varsa yorumlara yazsın adını. Yok. Ben onun adını söyleyeyim arkadaş ekleyecekse. O zaman görüşürüz.